Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün sevdiğim bir otomobille beraberiz. BMW'nin ilk elektrikli M otomobili M50 karşınızda.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can.
M performans artık elektrikli otomobillerde de gücünü ortaya koymaya başladı. Daha önce bir dergide çalışırken i4 eDrive 40'ı kullanıp test edip yazmıştım. Onu da kullanıp bunu da kullanınca aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. Sadece görselde değil, performansta arada oldukça büyük fark var. Önce dış görüntüden başlayalım. Bu otomobilin bir de benzinli kardeşi var. BMW 4 serisi Gran Coupe. Gran Coupe'den oldukça farklı görünüme sahip. O da elektrikli olmasından kaynaklanıyor. Mesela en başta burada mavi çerçeveli logoyu görüyoruz. Bu logo BMW'lerde elektriği temsil ediyor. Aynı şekilde arkada da bu şekilde bir logo var ve direksiyondaki logo da böyle bu şekilde mavi hareli. Gran Coupe'de burası komple büyük iri bir böbrekken elektrikli versiyonlarda üst taraf kapalı, aynı iX'te olduğu gibi alt tarafta yine bir hava girişi mevcut. Ön tarafta içten yanmalı versiyona benzese de ufak tefek farklar var demiştik. Buradaki hava girişlerde kullanılan karbon fiber otomobil oldukça şık gösteriyor. Bu da M50'nin özelliği. i4 eDrive 40'ta burada i logosu vardı ama M50'de bir M-Tech'in logosunu görüyoruz. Sportif detaylar yanda da devam ediyor. 20 inçlik jantlar var. O yüzden de arkaya bir ince dodi konulmuş ki jantlar dışarıda kalmasın. M50'de bir özellik de bu aynalar. Halk dilinde Batman veya yarasa ayna diye geçen aynalar burada kullanılmış. Aynı şekilde karbon detaylarda oldukça şık gösteriyor. Arkada ise yine bir spoiler var. Bu spoiler de karbon desenli. Bu arada yarasa aynada karbon fiber. Aynı şekilde arkadaki spoiler gibi difüzörde kullanılan malzeme ise karbon görünümlü. Otomobilin difüzörü de oldukça şık. Sanki bir spor otomobilin arkasını koymuşlar gibi sadece egzoz çıkışları eksik ama performans olarak hiçbir şekilde benzinli bir M'i aratmıyor diyebilirim. Otomobilin dışında anlatacaklarım bu kadar. Otomobilin biraz içini anlatalım. Hem performansından hem de içinden detaylar verelim. İlk önce size şunu göstermek istiyorum. Yeni nesil BMW'lerde bir özellik var. Son 50 metreyi ise geri sardırıyor. Mesela bir park yerine geldiniz. Buradan çıkmanız zor. Geri vites aldığınızda ekrandaki butona basarak son 50 metreyi ise aynı şekilde nasıl geldiyseniz o şekilde götürüyor. Oldu ki araçların yeri değişti, bir engel geldi, o zaman orada duruyor. Yani bu özellikle AVM'lerde, dar yerlerde park ettiğinizde çok işe yarayacak bir sistem diyebiliriz. Hadi şimdi onunla başlayalım. Bir yandan da otomobil detaylarına devam edelim. Bu 50 metre geri alma olayını beraber deneyelim. Otomobili çalıştırdık. Geri vites aldık. Burada bir pencere çıkıyor. Geri sürüş asistanı diye. Bastığımızda direksiyon hemen kendini alıyor. Burada yeşiller yanıyor. Diyor ki sen karışma. Bu şekilde.
Evet, son 50 metre bu şekilde alıyor. Ondan sonra tekrar D'ye aldığınızda kontrolden çıkıyor. Hatta bir tane daha yapalım. Şöyle mesela dönmüş olalım. Şöyle bir zigzag yapalım. Ondan sonra tekrar geri vites alalım. Tekrar basalım. Evet. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Aynı bizim yaptığımızı birebir aynısını yapıyor. Sanki işte bir otoparka girdiğinizdeki engelleri tanıyormuş gibi. Evet. Buradan da metreyi yazıyor. Son 2 metre, 1 metre böyle bu şekilde. Son geldiği yere kadar da evet burada durduk. Yani buradan başladığımız hareketi tekrar burada tamamlamış oldu. Ayrıca burada bir park arama sistemi var. Buna bastığınızda park yeri arıyor ve buna bastığınızda da park yeri bulduğunda manevra yapıp oraya sokabiliyor. Şimdi çok açık bir alanda olduğumuz için onu gösterme imkanım olmayacak. i4 M50 birkaç gündür bizde bir kere şarj etme imkanım oldu ve verilen süreleri de tutturuyor. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Yani çok rahat denildiği gibi işte %10'dan %80'e denilen süreleri tutturacak şekilde bir zaman tuttum ve baktım ki değerler gerçekten fabrika verilerinin verdiği gibi. i4'ün daha önce kullandığım e-Power 40 versiyonu da bence oldukça sportif bir sürüşe sahipti. Ama tabii ki iş M50 olunca daha da sportif özellikler var. En başta tabii ki yüksek güç ve yüksek torkun etkisi büyük. Ayrıca 40'ta sadece çekiş arkadaydı. Bunda ise 4 tekerlekten çekiş var. Çünkü bunda iki motor var. Hem önde hem arkada motor kullanılmış. Bu da biraz pilin menzilinden düşürse de ama performans olarak size karşılığını çok rahat veriyor. Gerçekten böyle siz bu otomobilinizde bir M performans aracın içinde olduğunuzu çok rahat hissedebiliyorsunuz. Önce biraz içinden bahsedelim. İçten yanmalı motorlu kardeşinde iki tane ekran vardı. Bunda ise tek bir panel var. Aynı iX'teki gibi. Aynı şekilde sportif bir direksiyon bizi karşılıyor. Dışında anlattığım gibi burada bir mavi hareli logo mevcut. Onun dışında direksiyonun üzerindeki butonlara ulaşmak çok kolay. Burada aktif hız sabitleyicinin butonları var. Burada da müzik sistemiyle ilgili ve telefonla ilgili butonları var. Direksiyon ısıtıcıyı buraya koymuşlar. Bazen arkaya koyuyorlar. Birçok insan bunu bulmakta zorlanıyor. Onun için burada en azından görünür bir yerde ve üzerine de direksiyon ısıtma logosunu koymuşlar. Çok rahat elinize oturuyor. Aynı şekilde koltuklar da ısıtmalı. Onları da buradaki menüden yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde daha önce birçok BMW kullanırken buradaki iDrive özelliğinden bahsetmiştik. Buna alışmak çok kolay. İlk çıkan versiyonu hatırlıyorum. Onda bayağı bir zorlanmıştık. Artık daha önce kullandıklarımızda Düşünürsek elimiz çok rahat çalışıyor ve buradaki kısa yollarına da bunu güçlendirmişler. Burada otomobilin çalışma butonunun da mavi olduğunu görüyoruz. Bu da otomobilin elektrikli olduğunu gösteriyor bize. Bu altta sürüş modları var. Onları biraz önümüz açılsın. Onlardan öyle bahsedeceğim. Şu an ben Eco modda gidiyorum. Bu da hani otomobilin verilen menzilini biraz uzatmak için. Çünkü ilk başta %100 doldurduğumda mesela menzilin hani denilenin çok çok altında olduğunu gördüm. Bunun da nedeni her zaman dediğim gibi sağ bacağınızla ilgili. Yani burada gaz tepkinizle, ondan sonra yokuş aşağı giderken ayağınızı gazdan çekmekle bu menzili uzatmanız mümkün. Ama bir M performansa bindiğinizde tabii ki şeytan dürtüyor. Yani öyle hani sürekli Eco'da gidemiyorsunuz. Sport modu aldığınızdaki ses de size dinletmek istiyorum. Önümüz hafiften açıldı. Evet, şu an sport moddayım. Bu ses yine Hans Zimmer imzalı. Bu ses otomobile has bir ses. Evet. Hans Zimmer kim diyecek olursanız da Hollywood filmlerinde birçok seslendirmeyi yapan çok ünlü bir müzisyen. Bu otomobile de bu seslerine hayat veriyor. Otomobil çok rahat hızlanıyor ve çok rahat da duruyor. Evet, biz yine biraz konfort modda gidelim. Ondan sonra tekrardan Eco'ya alalım. Elektrikliyim ama ben bir M'im diyor. Bunu sadece logolarına değil, gördüğünüz performansına da size çok rahat sunuyor. Sport moddaki bu ses gerçekten insanı tahrik ediyor. Bu ses sayesinde bir M otomobilin içinde olduğunuzu çok rahat hissediyorsunuz ve size bir şekilde hani şu Eco tuşundansa sport gitmeyi teşvik ediyor. Onun için menzil de verilenin biraz altında kalıyor. Bu da normal. Yani böyle bir otomobilde ara sıra böyle kullanmak lazım. Bu sesin biraz düşüğünü, sporttakinin biraz düşüğünü Eco'da duyabiliyorsunuz. Bilmiyorum size şu an geliyor mu? Ama Eco'yu aldığınızda ise tamamen sanki süzülen bir otomobilin içindesiniz. Ve tabii ki doğal olarak biraz performanstan da ödün veriyorsunuz. Yani birçok elektrikli otomobilde olduğu gibi bu otomobilde de ister sportif ister ekonomik kullanma şansınız var. Ama şu sporta gerçekten en son bu hissi Kia'nın EV6 GT'sinde yaşamıştım. Gerçekten o da aynı bu şekilde sanki arkadan size tekme atıyormuş gibi hızlanıyordu. Yalnız şunu söylemem lazım. Sağ ayağı burada sadece ekonomik kullanım için terbiye etmeniz gerekmiyor. Biraz da böyle performans için terbiye etmeniz gerekiyor. Gerçekten otomobil Gaza bastığınız an kimlik değiştiriyor. Yani bambaşka bir hale dönüşüyor sport versiyondayken. Evet, biz yine Eco'ya alalım çünkü biraz önümüz kalabalıklaştı. Şimdi Eco moddayız. Daha sessiz ve daha böyle limitimizde gidiyoruz. Biraz otomobilin teknik verilerinden bahsedeyim. i4'ün iki versiyonu olduğunu söylemiştik. Bir tanesi i4 eDrive 40. O 340 beygir ve 430 Nm'ydi. Bizim kullandığımız i4 M50 ise 545 beygir güce sahip. Yani arada bayağı bir güç farkı var. Yaklaşık 200 beygir kadar bir güç var. Torku ise 795 Nm. Burada da bayağı neredeyse iki kata yakın bir tork var. Bu tork da otomobilin gerçekten hızlanmasını çok etkiliyor. Demin gördüğünüz gibi sport moddayken torkun ve gücün tamamını kullanma imkanı veriyor. Ve gerçekten arkanızdan tekme yemiş gibi hızlanıyor otomobil. 4 çeker olmasının büyük bir avantajı var. Böylece kontrol biraz kolaylaşıyor. Otomobilin maksimum hızı 225 km. Sıfırdan 100'e ise 3.9 saniyede çıkıyor. 521 km menzil söyleniyor ama ben sabahleyin fotoğrafını çekmişim. Şimdi buraya da size fotoğrafı koyacağım. Otomobili %100 şarj ettiğimde otomobilin bize verdiği menzil 394 km. Yani 400 kilometreye yakın. Burada 521 deniyor. Bu daha çok şehir içi ve hani yine Eco modda uslu uslu giderseniz. Otomobilin 80.7 kWh'lik bir bataryası var. Bunu eğer AC şarj edeceksiniz sıfırdan 100'e 8,5 saatte doluyor. Ama DC şarj bulursanız 31 dakikada %10'dan %80'e çıkabiliyor. Bu da oldukça başarılı. Yani bu sportif özellikleri dışında size acayip bir güven veriyor otomobil. Bu da bir gerçek. Sürüş modları arasında gezinirken mesela buradaki ekranın değişmesi bu güvenden ziyade size gücü de çok rahat hissettiriyor. Mesela sport modu aldığınızda kırmızıya dönüşüyor ve otomobil resmen kurt adama dönüşüyor diyebilirim. Onun dışında mesela kullanılan aktif hız sabitleyici sistemi de çok başarılı. Mesela şerit değiştirmek isterseniz sola sinyal verdiğinizde otomobil kendi kendine sola şerit değiştirip geçebiliyor. Onun dışında tabii ki aktif olduğu için de öndekine göre hızınızı ayarlayıp sizi durma noktasına kadar getiriyor. Eco modda ayağınızı gazdan çektiğinizde hemen rejenerasyona geçmek için otomobili yavaşlatıyor ve tekerleklerin gücünü size elektrik olarak geri göndermeye, geri kazanmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi yani burada bir sport modu varken bu menzil çok düşünülüyor mu? Ya ben günde 2 kere şarj etmeye razıyım ama şu sesi duymak isterim bu otomobilde. Burada önüne bir cama yansıtılan ekran var. Onu isterseniz ekrandan kapatabiliyorsunuz. Ben şu an onu kapattım. Çünkü ben bu ekranı daha çok seviyorum. Önümdeki ekranı daha çok seviyorum. Burada sürüş modunda değişen rengin dışında istediğiniz gibi kendinize göre kişiselleştirip burada ekran seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde gösterge paneli de bu şekilde. Sürücü ve yolcu koltuğu elektrikli. Sürücü koltuğunda iki tane hafıza var. Onun dışında yan destekleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Arka koltuklarda biraz böyle baş mesafesi ister istemez. Sonuçta bu otomobil liftback, yani biraz kupe formunda bir otomobil olduğu için baş mesafesi biraz sıkıntılı. Ama ben boyumdan dolayı çok rahat sığabiliyorum. O konuda da biraz uzun boylar düşünsün diyorum. Otomobilin arka koltukları da enteresan. 470 litrelik bir bagaj var. 1290 litreye çıkıyor koltuklar yatırıldığında. Koltuklar 40-20-40 şeklinde yatıyor. Yani hani normalde 40-60 yatar ya. Bunda öyle değil. 3 parça yatıyor. Bu ortadaki 20 özellikle kayakla uğraşanlar için bir avantaj. Çünkü kayağı içeriye çok rahat sokabiliyorsunuz. Veya diyelim ki uzun bir şey taşıyacaksınız. Sadece ortadaki bölümü yatırıp İçeriye uzun olmasına bir şey koyabiliyorsunuz. Yine otomobilin içinden bazı yerlerden bahsetmek istiyorum. Buradaki karbon fiber görünümlü detaylar oldukça şık gösteriyor otomobili. O dışarıdaki sportiflik hissini içeriye de yansıtıyor. Bilhassa ben bu kokpit tasarımını BMW'de seviyorum. Yani kullanılan detayları da seviyorum. Artık bir dediğim gibi yani birçoğunda aşağı yukarı aynı olduğu için eliniz çok rahat oturuyor ve çok rahat her şeyi bulabiliyorsunuz. O yönden konuda başarılı diyebilirim. Tabii otomobilin içinden bahsederken buradaki müzik sisteminden de bahsetmek lazım. 16 hoparlörlü Harman Kardon müzik sistemi var. Ses konusunda oldukça başarılı. Son zamanlarda kullandığım böyle kaliteli müzik konusundaki beğendiğim otomobillerden bir tanesi oldu. Otomobil aydınlatmasına bakarsak da onlar da çok başarılı. Şöyle diyeyim, mesela LED farlar gerçekten gece sürüşünde büyük bir avantaj sunuyor. Aynı şekilde kapalı bir otoparka bıraktığınızda, otomobile yaklaştığınızda aydınlatmalarla otomobili çok rahat görüp kapıyı açtığınızda bir şey var mı yok mu çok rahat görebiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. Ben BMW i4 M50'yi gerçekten çok beğendim. Son zamanlarda bu şekilde performanslı bir otomobil kullanmıştım. İyi geldi. Böyle birkaç gün geçirdik. Motor otomobilleri seviyorum. Elektrikli de olsa, içten yanmalı da olsa güç her zaman sizi böyle bir teşvik ediyor. Bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki testlerde görüşürüz.